Anadolu, sevgili İstanbul, sevgili Marmara, sevgili Ege, Akdeniz. Hüznün kenti, eskiden medeniyetlerin beşiğiydi. Ama şimdi hüznün, acının, dehşetin ve çaresizliğin şehridir şu an Antakya. Ben bir Antakyalıyım. 5. katta yakalandım. Nefes alıyorum. Bunun için şükretmem gerekiyor mu bilmiyorum. Ama nefes alıyorum. 16 gündür platformda insanlara nefes olmaya çalışıyorum. Yaşadığımız çaresizlik mi, dehşet mi, kötü bir Netflix dizisi mi? Hayır, hepsinden daha ağır. 3 gün boyunca insanlar, dostlarım, arkadaşlarım, insanım, Antakyalım, Samandağlım Defnem yıkıntılar arasındaydı. Gözlerimle o dehşeti gördüm. 3 gün boyunca ne AFAD, ne bir yetkili, ne bir belediye başkanı, ne iktidardaki sorumsuzluklar, sorumlular sorumsuz bir şekilde açıklama yaparak her şey kontrol altında dediler. Her şey kontrol altındaydı çünkü göçük altındaydı herkes. Herkes akrabasını arıyordu. Ben gözlerimle gördüm. Mediha abla var, eski komşum. Oğlu avukat, 24 yaşında. Kızı üniversite mezunu, beden eğitimi öğretmeni. Bir çocuğu daha var, lise. Biraz yutkunarak konuşuyorum. 6 gün boyunca kadın kamp kurdu. AFAD çadır, AFAD'ın önünde, vinçlerin önünde kendini siper etti. Bakın bu evden ses geliyor. 6 tane ferdim var. 6 tane bireyim var. Ne yaptı biliyor musunuz o AFAD yetkilileri? Kadın kamyonun önünden kapıyı açarak içeri giriyor. Tamam, yardımcı olacağız ama biz buraya görevlendirilmedik. Nereye görevlendirdikleri kendileri de bilmiyorlar. Kadın kamyondan aşağı iniyor ve araba kaçıyor. O çocuklarının hiçbiri sağ çıkamadı o evden. Arkadaşlarımızın ellerini kestiler çıkarabilmek için. 3 gün boyunca ne iktidar vardı ne devlet vardı burada. 3 gün boyunca çaresizdik burada. Evet, şu an bütün basın mensupları burada. 11 ilde deprem olmuş. Diğer kardeş şehirlerin ne durumda olduğunu, bizden daha kötü olduklarına da eminim. Burada ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? İktidar bizi ikiye bölmüştü. O fay hattı ikiye bölmüştü 111 saniye öncesinde. Fakat şu an bizler 111 saniye sonrasında o fayın bütün Türkiye'yi birleştirdiğine şahit olduk. Ben burada Van'dan, Batman'dan, Mardin'den, İstanbul'dan, Rize'den, Artvin'den hiç tanımadığımız arkadaşlarla 3. kata çıkıp kedi kurtardık, köpek kurtardık. Bu şehirde sadece insanlar mağdur değil, hayvanlar da mağdur. Bu şehirde çocuklar mağdur. Yetimler Mersin Devlet Hastanesi'nin önünde bekliyor. 3000 tane çocuk, belki de 5000.
Ne denir? Kentsel dönüşüm adı altında bize saçma sapan bir kanun çıkardılar. Müteahhitler gitti çevre şehirciliğe, rüşvetler verdi. Belediyeyi biz kendi ellerimizle gidip seçtik. O belediye meclisi çok katlı binalar verdi. Binaları milyonlara satıyorlardı. Ama hepimiz şunu anladık. Mezarlarımızı basiretsiz yöneticiler kanalıyla bize sattılar. Evet. Armutlu var. Ben depremin ilk günü Armutlu'ya geçtim. Armutlu'da hayallerimiz vardı, çocuklarımız vardı, dünyamız vardı, dostlarımız vardı. O insanların parası vardı da mı gidip yalılarda oturmadılar? Hayır. Tamamen sistemin esiri oldular. Tamamen belediye çeşitli saçma sapan rüşvetlerle o insanları oraya yaşamaya mecbur bıraktı bu iktidar arkadaşlar. Evet, sevindiğim bir şey var. İnsanlığımızı hatırladık. Hepimiz insanlığımızı hatırladık. Van'dan teyzeler bize ekmek yapmış, bilmem ne köy, ismini hatırlamıyorum affınıza sığınarak. O beni çok mutlu etti. Çünkü burada doğu, batı, güney, kuzey, Arap, Kürt, Ermeni demeden tek bir yürek adı altında insanlar bize desteğe gelmişler. İktidar bize bu desteği yapabildi mi? Çocukların ayaklarında, ellerinde para yok ama imece usulü buraya gelip burada gönüllü olarak çalıştılar. Bunu sevgili iktidarımız yapabildi mi? Hayır. Evet, 11 ilde deprem olmuş. Sevgili bakanlarımız ne diyordu? Deprem tatbikatı yapıyordu bizim yüzümüze gülerek. Hazırız diyorlardı. Neye hazır olduğumuzu hepimiz gördük. Ajite etmek istemiyorum ama kötü bir filmin kötü bir senaryosu da değil. Çünkü yaşıyoruz arkadaşlar. Ben bütün gücümle 16 gündür çevremi de kullanarak, insanları da kullanarak, herkesi kullanmaya çalışarak bütün köylere bir şeyi koordinesi etmeye çalışıyorum. Bana soruyorlar sen ne iş yapıyorsun diye. Ben sadece insanlığımı yapmaya çalışıyorum. Ben kimim diye sordular. Ben insanım dedim. İsmimin bir önemi yok. Sadece bu kentte hayatta kalan bir Antakyalı olarak nefes olmaya çalıştım insanlara. Yaşlı teyzelerimi gördüm. Yaşlı teyzeler dedi ki 3 gün ben yemek yiyemiyorum. Burgul istiyorlardı benden. Dedim ki teyze kraker var, kraket ye, bisküvi ye, hayatta kal sadece. Şu an burgul gelmiyor. Şu an bize çadır da gelmiyor arkadaşlar. AFAD'a dünya kadar telefon açan bir bireyim. Şehir dışından arkadaşlar bana numara gönderiyor, filancayı arayın. Dedim ki siz arayın ve gözünüzle AFAD'ın nasıl destek olmadığına şahit olun. Arkadaşıma ne gönderdi AFAD biliyor musun? Çadır kentler listesi. Arkadaşlarımızı çadır kente yönlendirin. Benim Defne'deki adamım, insanım, vatandaşım, kardeşim Hatsa'ya, Kırıkhan'a, İskenderun'a hangi yolla, hangi arabayla gidecek? Burada benzin kuyrukları oldu 3 gün boyunca.
Burada insanlar aç kalmamak için dükkanları yağmaladı. Hani Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, polisimiz nerede? Zamanı geldiği zaman bize biber gazı sokmaya, biber gazını bize yedirmeye çalışan o devletin, iktidarın o ulvi gücü neden bu 11 şehirde birden bu kaotik ortamı durdurmaya çalıştı? Evet, 3 gün boyunca biz açlıktan ölmedik, susuzluktan ölmedik arkadaşlar. Biz çaresizlikten öldük arkadaşlar. Biz ihmalkarlıktan öldük arkadaşlar. Biz sadece ölüm yağdı bedenlerimize, bunu diyebilirim. Spontane konuşuyorum. Bir yazı hazırlamadım. Hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Son olarak bunu söyleyeceğim. Biz Antakya sevdalısı olarak ben bu şehri terk etmeyi düşünmüyorum. Giden arkadaşlar da kaçmış değil. Hepsi buraya gelip yeniden bu şehri küllerinden var etmek istiyoruz. Bunun için umutluyuz. Bunu iktidar bize yardım etsin etmesin. Taşımızla toprağımızla bu vatan benim atalarımdan bana kalmış. Bu şehir bana kültürümden kalmış. Ve ben bunu kimseye peşkeş çektirtmeyeceğim. Burada bütün dostlarla, giden dostlarımıza da sesleniyorum buradan. Hepinizi Antakya'yı yeniden kurmaya davet ediyorum. Çünkü bizim bu şehre karşı bir borcumuz var. Bu şehre karşı bir sevgimiz var. O medeniyetler şehrini yeniden var etmek için herkesin bir güce ihtiyacı var. Dayanışarak bunu yapacağız. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bu sözü de bana tanıdığınız için. Ben bir partiye de mensup değilim. Halkların kardeşliğine inanan yapıdan geliyorum. Bütün siyasi fraksiyonlara eşit mesafede duran bir insanım. Sadece insan olmaya çalışıyorum. Bu sahada görevli olan bütün arkadaşlara yürekten minnettarım. Teşekkür ediyorum. Zor zamanlardan geçiyoruz. Gerçekten zor zamanlardan geçiyoruz. Ama dayanışacağız, yapacağız. Ben birini gördüğüm zaman sarılma ihtiyacı duyuyorum. Çünkü onu tanımıyorum ama o insan benim için gelmiş diyorum. Yani öyle bir şey ki gerçekten tarif edilmesi imkansız acıların içindeyim. Ama hep beraber inşallah yapacağız. Ve gerçekten köylerde yardım ulaşmayan, halen yardıma ihtiyacı olan dünya kadar mesaj geliyor. Biz burada platform olarak, KESK olarak, HDP olarak, siyasi fraksiyonlar olarak bize gelen kıt kanaat o yardımları hakkaniyetli bir şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. AFAD tırlarımızı durdurdu. Adana'dan sağdan soldan tırları durdurdular. Çok teşekkür ediyorum.
Ben poşet.